A E ile B F eşit olduğu için E D ile F C de eşit olur. Dolayısıyla biz bu şekilde birleştirdiğimiz zaman altta bir dikdörtgen daha elde ederiz. Şu parçalar da birbirine eşittir. Simetri var. Burası doksan derece olduğu için geriye yirmi beş derece kalır. İkizkenar olduğu için burası da yirmi beştir. Buradaki üçgene bakarsak E F G üçgenine alfa dış açıdır. Komşu olmayan iki iç açının toplamı yapar. Toplam elli olduğu için doğru cevap B'dir. İkizkenarlık olduğu için burası seksen dört ise şuradaki açı da seksen dört yapar. Topladığımızda yüz altmış sekiz olur. Buradaki açıya baktığımızda on iki olur. A C köşegen olduğundan dolayı kırk beş kırk beştir. on ikisi buradaysa geriye otuz üç derece kalır. Doğru cevap E'dir. D B uzunluğu C E'ye eşitmiş. E, karede köşegenler eşit olduğu için A ile C'yi birleştirirsek o da aynısı olacaktır. Dolayısıyla A C uzunluğu C E'ye eşit olduğundan dolayı ikizkenardır. Burası köşegen olduğu için kırk beş derece, on ikisi buradaysa burası otuz üç yapar. İkizkenar olduğu için burası da otuz üç yapacaktır. Buradaki parçada yine kırk beş olur. Şu üçünü toplayıp yüz seksenden çıkartırsak alfayı buluruz. Buna göre alfa altmış dokuz derece olur. Doğru cevap B'dir. E C uzunluğu, B C uzunluğu ve B F uzunluğu eşit verilmiş. E burası karenin kenarı olduğu için bunlar da hep birbirlerine eşittir. Buna göre baktığımızda sekiz derece doksandan çıkartırsak seksen ikiye seksen iki olur ikizkenar olduğu için. Toplayıp yüz seksenden çıkartırsak buradaki parça da on altıdır. Bu açıyla bu açının eşitliğinden bahsediliyor. Öyleyse burası on altı olduğu için yine seksen ikiye seksen iki olacak. E, alfayı bulmak için de doksandan on altıyı çıkartırız. yetmiş dört buluruz. Bizden yetmiş dört ile seksen ikinin toplamı isteniyor. yüz elli altı yapar. Buna göre doğru cevap A'dır. yüz elli altıyı yüz seksenden çıkarttık. Burayı yirmi dört bulduk. Z kuralını uyguladık. Burası yirmi dört oldu. doksandan çıkardık. Burası altmış altı yaptı. yüz seksenden çıkartıp ikiye böldüğümüzde de şu parçalar elli yediye elli yedi kaldı. Bunu da doksandan çıkartırsak alfa açısı otuz üç derece olarak bulunur. Doğru cevap C'dir. Burada bir simetri var. Dolayısıyla A'dan E'ye doğru çizecek olursak burası da aynı olacaktır. Buna göre yüz elli beş ise burası da yüz elli beş. Bu parçada ikizkenar olduğu için burası yüz elli beş, burası da yine yüz elli beş yapacaktır. Topladığımız zaman üç yüz on yapar. Tamam üç yüz altmış yaptığı için alfaya buradan elli derece düşer. Doğru cevap B'dir.
A F eşittir A B olduğu için burası yetmiş sekiz ise bu parçada yetmiş sekiz olur. Topladık ikisini, yüz elli altı yaptı. Buradan geriye yirmi dört kalır. Z kuralı uyguladığımızda burası yirmi dörttür. Ters açı olduğu için bu parça yirmi dörttür. İkizkenar olduğu için burası da yirmi dört yapar. yirmi dört yirmi dört daha kırk sekiz. yüz seksenden çıkartırsak yüz otuz iki derecedir tepe açısının tamamı. yetmiş sekizi çıkartırsak da bizden istenen açıyı buluruz. yüz otuz iki eksi yetmiş sekiz buradan dört ve beş. elli dört çıkar. Doğru cevap A'dır. Kenar uzunluklar birbirine eşittir. dört x eksi on bir eşittir üç x artı yedi. Buradan x eşittir on sekiz bulunur. Herhangi bir tanesini yazarsak kenar uzunluğunu bulabiliriz. Bunu kullanalım. üç kere on sekiz elli dört, yedi daha altmış bir. Kenar uzunluğu altmış bir olursa bunu dört ile çarparsak çevreyi buluruz. iki yüz kırk dört yapar. Doğru cevap E'dir.